Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar em, em, ama ilk önce evimi gezeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar ev turuna. Evet arkadaşlar, burada bir televizyon var. Em, burada da kedi kedi kulakla bir dakika konuşamadım. Kedi kulağı şeklinde bir em, halı var. Burada da koltuk var arkadaşlar. Buraya oturuyorum. Buralara da balon koydum süs olsun diye. Burada da oyuncak var. Çok güzeller arkadaşlar. Burada da em, petimi besliyorum. Burada da kitaplık var. Burası da burada da bir yetişkin ve bebek veya pet oturuyor arkadaşlar. Onu da yaptım. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burası benim mutfağım. Burada yemek falan yapıyorum ben. Hemen buraya geçelim. Arkadaşlar burası da banyo arkadaşlar. Burası tuvalet. Burada elimi falan yıkıyorum. Burada petimi yıkıyorum. Burada da duş alıyorum. Şimdi üst kata geldi arkadaşlar. Arkadaşlar burası yatak odası. Arkadaşlar burada iki tane yatak var. İstediğim yatağa yatıyorum. Burada, burada da burada bebek olunca yatıyorum veya petim yatıyor. Burada da dolap var arkadaşlar. Burada da böyle bir halı var arkadaşlar. Unicorn boynuzuna benzer. Evet arkadaşlar, şimdi em, buradan em, ne yap? Şimdi buraya yap, burada test etme zamanı geldi. Evet arkadaşlar, buraya sadece bebekler veya petler oturabilir. Mesela ben hemen bir tane petimi çıkarayım. Bu da Snowball. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kış güncellemesi gelmişti. Noel güncellemesi. Ben de e, çok fazla e, ben de o oyunu sürekli oynadım Snow Owl'u almak için. Arkadaşlar on bin kurabiye ile bunu aldım arkadaşlar. Yani zen zencefili. Mesela ben buraya oturtayım. İşte oturuyor arkadaşlar. Buraya da ben oturuyorum. Ben oturuyorum buraya.
Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bunu almak için ben on bin kurabiye vermiştim. Gerçekten çok güzel, öyle değil mi arkadaşlar? Legendary bir de. Bakın. İşte bu. Burada da petimi besliyorum. Burada su içiyor. Burada da yemek yiyor. Burayı deneyelim hadi. Bak burada yemek yiyor. Burada da su içiyor. Burada da petimi yıkıyorum. Bak görmüş olduğunuz gibi yıkanıyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir de dur bir dakika, bir de daha bitmedi. Üst kat da var. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyun çok kasıyor. Kusura bakmayın ama bu benim elimde olan bir şey değil. Arkadaşlar burada da Snow oğlumu, yani petimi yatırıyorum. Ben de burada uyuyorum. Çünkü yetişkinler burada uyur. Ama bebek ve petler burada uyumaz. Yetişkinler de, yetişkinler de, de burada uyumaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Roblox videolarının daha devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı, videomu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Pardon. Videoma yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen bana Roblox'tan oyun önerisi verin. Çünkü oyun bulmakta zorlanıyorum. Oyun bulamıyorum yani. Her neyse, evet arkadaşlar, artık videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup zil tuşuna basarsanız ve videoma like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve video ve bana yorum yapmayı unutmayın. Ve kırk abone için gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiki hedef elli abone olmak arkadaşlar. Lütfen elli abone olalım.
Eğer bu dediklerimi yaparsanız sizin istediğiniz oyunu oynarım ve yaparım. Söz veriyorum. Gerçekten söz veriyorum. Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.